Ne habersiniz? Evet arkadaşlar, bugün yine Forsaken'dayız. Ve dün bir tane Forsaken videosu atmıştım. O videodayken Nosferatu'yu almamıştım. Balkabağım yetmemişti. Ama artık Nosferatu'yu aldım. Balkabağım yetti, hatta burada da aldığım gözüküyor. Hemen içeri girelim. Envanterden seçeceğim. En son Noli'yi seçmiştim de. Ama Noli oynamayacağım. Burada oyun mu laglandı ha? Tamam, Nosferatu burada abi. Şimdi Nosferatu'yu seçiyorum. İlk defa oynayacağım. 100 XP istiyor ve benim 0 XP'm var. 1-2 level yapmayı düşünüyorum Nosferatu'yu. 2 level yaparsak helal olsun abi. Özelliklerini özel sunucularımda test etmiştim. Ama online maçta ilk defa oynayacağım. Heyecanlıyım. Bakalım katil ben miyim? Hayır, katil ben değilim. Ki ilk turdan katil olmak istemiyorum. Grace 666 güncellemesi de olmuştu, kötüydü. Öyle ona bir şey olmaz yani, yapmam abi. Ya oynayayım ya normal bir şekilde. Şu anlık hayatta kalan olarak ne seçebilirim? Şimdi Two Time oynayacağım. Bak ben o kadar sinirlendim şu Two Time'lara. Önceki videoda zaten ses yoktu da. Ya vurup vurup kaçıyorlar, hani bir Şimşek McQueen gibi hızları falan var böyle salak salak dikiş atıyor, sinirimi bozdu. Dedim ki ben niye bu karakteri seçmeyeyim? Mantıklı ya. Gerçekten kasık gibi bir karakter yapmışlar. Ben nerflemelerini bekliyorum. Gidip bufflıyorlar ya. Bu sizi ne yapmasınlar ya. Gerçekten kötü ya. Olmaz böyle şey yani. Ya bir git ya. Senin gülüşüne tükürüyorum ben. Hiç sevmiyorum. Gıcığım ya ben Noli'nin bu kostümüne. Yani tam bir kalleş havası var ya. Yani bir kalleşlik var yani bunda. Hangisi shift? Bu shift değil, bu shift ha. Shift gerekiyor çünkü. Full shift lock'ta oynayacağım çünkü shift lock'ta oynamamın sebebi laglandı. Gerizekalı imleç gözükmüyor. İmleç vardı normalde ekranda. Bak geliyor, tipe bak. Tipine tükürdüğümü. Hiç sevmiyorum bunu var ya. Zaten Noli olması da ayrı bir gıcık ediyor. Noli'yi de hiç sevmem abi.
No, not the whole time, you nitwit!
Oğlum nasıl ya? Abi ama makineyi yaptığında adamı kovalıyor, sonra bana geldi. O bu saatte nasıl oluyor ya? Abi saçmalık. Abi, her neyse ya. Noli'yi işte bu yüzden sevmiyorum abi. Yani saçma bir karakter ya. Tam sahte makine yaptım da o da adamı kovalıyordu. Gerçeğe sandım ben. Oğlum. Lan niye o ne oluyor oğlum?
Lan iki tane var manyak. Tamam, bu sahte, bu sahte.
No, not the whole time, you nitwit.
Müziğe bak abi. Gıcık gıcık müziği var. Süre bitmeyecek gibi gözüküyor. Süre bir 30 saniye olur ya da bir 20 saniye olur zaten. Ya da bir 1 saniye olur yani. Hep değişiyor ya. Hep değişiyor abi. Ama o katili bir görelim. Öyle bir bıçaklayacağım ki. Ha, abi özür dilerim.
No, not the whole time, you nitwit.
Yiyecektim yiyecektim altı üstü. Öldük. Bir şey fark ettim burada. Oğlum Dracablox'ta ya bir düşecek karın kafasını asıyorlardı ya bir Can Smith'i asıyorlardı. Sonunda adamı bir rahat bıraktılar ya. Yazık ya. Kafasını alıp alıp her yere asıyorlar. Ya katil olarak geldiği zaman gerçekten intikam alacak yani bu. Eşeğe yapmadıkları zulüm kalmadı ya. Değil mi kardeşim? Çok güzel bağırıyor abi. Bağırışını çok sevdim. Oo! Çok büyük sıkıntı. Ayva yedik oğlum, bu ne? Abi. Quest 666 da 100 level yapmış oğlum. 100 level yapmak zor ya. Yeni gelen bir karakter özellikle. Sıkıntılı yani. Problem büyük, problem büyük kardeşim. Ne yapacağız bilmiyorum. Ayva yiyeceğiz. İyi, sahte makine yok en azından. Oh be. Çok seviyorum sahte makine olmamasını. Bir dahakine defol git Noli. Bıktım senden Noli. Bir daha gelme Noli. Bıktım Noli'lerden, bıktım artık ya. Noli'ler defolsun gitsin. Aa. Çok korktum şu anda var ya gerçekten. Gerçekten çok korktum abi. Yani şu an korkudan ölüyorum. Ama sıkıntı yok yani. Her şeyi halledeceğiz. Her şey kontrolümüz altında. Baklavanın en iyisi Gaziantep'te, Forsaken'ın en iyisi Roblox'ta. Bir tek Forsaken zaten bir tek Roblox'ta var da boş ver. Ben neyin reklamını yapmaya çalıştım? Gerçekten aşırı boş yaptım ya. <laughs> Anlamadım yani. Her neyse şimdi böyle geçiyorum. Aa, bir yaratık. Gel yaratık baby. <laughs> Gel, gel yaratık baby. <laughs> Gel gel. Gel seni bir biçem. Oğlum karanlıkta çok yaratığımsı gözüküyor. Bu karanlık niye geçmiyor bir dakika ya? Karanlık bey geçin ha.
Gecikme var kardeşim. Müziğe bak. Yardım edin. Öldürüyorlar. Kaçamıyorum, göremiyorum oğlum hiçbir şeyi ben. Lan duvara yokum. Şşş, yokum ben. Harbi görmedin mi lan bu beni? Aa eyvallah kardeşim, ben kaçıyorum. Balkabağı. Oğlum ben niye hala balkabağı topluyorum? Ya balkabaklarıyla işim yok abi. Balkabakları benim için gereksizdir bir keresinde. O yüzden bana ne? Yani almıyorum çünkü ben Nosferatu'yu aldım. Bana ne yani? Kostümleri de aldım, her şeyi aldım. Gene mi ya? Ajax ya. O çok korkuyorum. Yapmayın ya. Altıma yaptım ya. Ya ekran böyle karanlık olunca bir gerici oluyor ya. Ya da tokatladı beni, aydınlıkta tokatlıyor. Bulaşma ona kardeşim. De dayak yedim. Bu kadarmış ya. Aa, katil kim oluyor? Umarım dünkü videodaki gibi çıldırtmazlar beni. Umarım. Ve katil benim. Oğlum ilk defa Nosferatu oynuyorum ve daha da heyecan verici şey, Nosferatu oyuna markete eklenmedi ve ben markete eklenmeden hızlı bir şekilde aldım. Bu çok eğlenceli olacak. Şimdi başlayalım. Shift olmadığı için biraz zor olacak. Bak bu shiftsiz, bu shift ha. Heh. Of. Çok saçma bir Hop. Dokuz. Oy. Oğlum OP. Çok iyi katil. Çok iyi. Abi gel. Hepiniz gelin oğlum. Hayırdır? Ben saçma bir hareket yaptım. Ya oğlum ben niye aynı şeyi yapıp yaras oluyorum? Hop. Yiyorum seni evlat. Gel buraya. Bayağı eğlenceli katil burada. Bundan var ya, çok eğlenceli bir şey oldu. 2 level oldum arkadaşlar. Hedefimi başardım.
Oo bir kişi daha. Abi çok iyi, bayıldım ben bu katile. Abi var ya, oynadığım en iyi katillerden. Çok iyi ya. Bunun main'i bile olabilirim belki de. John Doe'yu bırakmam ya. Yok. John Doe'yu ben bırakmam. John Doe adamdır. Gel gel, sen kendini mi savunmaya çalışıyorsun, gel. Heh, gel bakalım paşa. Gel kucağıma. Ay çok kötü oldu, çok kötü oldu. Ay saldırıları karıştırabiliyorum. Evet, yanlış saldırıyı yanlış yerde yapabilmem normal. Yeni başladım karaktere. Gel paşama. Oğlum yakalayamıyorum. Heh. Gene yakalayamadım ki, bir şey değişmedi. Oğlum bak şimdi gecikme var ya. Yani yalan yok ya, videoda herkes görüyor. Bunlar biraz daha iyi oynuyor. Bunları dövmek zor olacak gibi. Nerede lan bunlar? Heh. Çok yanlış yaptım ben, neyse. Ya klonunu yedim bak, klon göndereceği yere bak ya. Ah bir kişiye buldum. Of süper. Guest nerede? Guest. Evet, Cool Kid'deki bir sorunu yaşıyorum. X-ray olmama sorunu. Ya şu. Her neyse bir şey demiyorum. Cool Kid de eğlenceli de. Böyle sorunlar çıkabiliyor ya. Hem de büyük derecede farklı. Şimdi bu nereye gitti abi? Nereye saklandın Allah aşkına ya? Böyle bir saklanma yoktu. Kaybettik. Ama sıkıntı yok. Eğlenceliydi. Adamı kaçırdım ya. Gerçekten kötü oldu. Lan ne oğlum? Niye daha toksik diyor?
Manyak mıdır nedir? Kazandın ya zaten, daha ne kaşınıyorsun? Her neyse. Şimdi benim kötünün bire düştü. Şimdi sıra devam edek. Allah'ım ben ne yaptım? Oğlum Nosferatu'nun X-ray'i vardı. Nosferatu uçarken herkes görebiliyordu. Ben niye yapmadım? Abi her şeyi unutuyorum ya. Çok kötü. Guest 666'ya bu kostümün gelmemesi gerekiyordu. Dandik arkadaş. Tamam, çizgi film kostümleri eğlenceli oluyor. Bu ne yani? Dur 2 dakika bir şey yap. Fena bir canavar geliyor. Hop. Next up yapamıyorum ya. Millet yapabiliyor rahat rahat da ben o kadar prosu değilim Tool Time'a. Yokum ben, yokum. Şey abi şey. Oğlum bana taktı lan. Of. Ya backstop olmadı ya, stop oldu. Açıyoruz. Tamam, yakalamasın yaratık. Korkuyorum ben yaratıklardan. Ben öcülerden çok korkuyorum abi. Aha. Ya, yalnız bu videoda bayağı Guest 666 geldi ha. Millet Guest 666'cı oldu. Normalde bu kadar seçen olmuyordu. İyi, keyifli katil yani. Aa, ben Nosferatu'cuyum abi, bana ne? Ben Nosferatu seçeceğim. Çünkü onu daha kasmadım bile adam akıllı. Kasmalıyım. Tamam. Gelme. Heh. Oo, hitbox'ı büyümüş. Hitbox'ı büyümüş, evet. Çok sevdiğim şey yani. Hitbox'ta gıcık oluyor mu? Hitbox'ın büyümesi çok iyi. Ya bu gıcık karakterlerin hepsi böyle ya. Maalesef gıcık oluyorlar. Gene etraf karanlık oldu. O bana mı geliyor? Bana mı geliyorsun paşam? Gelebilirsin, gel gel. Seninle şöyle bir güzel bir savaşak. Hay aksi. Oy!
Hiç normal vurdum ya. Ne uy diyor. Olsun, yine de eğlenceli. Ama canım doluyor bir de bak, two time'ın iyi ya da ikinci kez doğacağım. Kankam senin işin zor beni öldürmek konusunda. Ama Ghost'u öldürmek konusunda zor olmayabilir. Ghost biraz sıkıntılı. Change 77. Yan Change A53 oldu. Change'e yardım edelim arkadaşlar. Change. Hayır Change, ölme. Aa, bu kalleşlik şimdi var ya, bunu bana yapsalardı katilken ben sinirlenirdim. Şimdi ölmeyi hak ediyorum da boş ver. Gerçekten bunu bana yapsalardı ben sinirlenirdim. Ya çok kaşındım yani. Ya orada X'yi açıyor. Animasyon giriyor, ben o sırada bıçaklıyorum. Yakışıyor mu bu? Olmaz yani. Yapılmaz. Oturdum. Ve garip bir şekilde kamp ateşinde görünmez oturuyorum. Ay evet, görünmez olan benim. Garip bir animasyon oldu. O 1000 dolarım birikmiş abi. 1000 doları ne alabilirim ki? Bilmiyorum. Aklıma bir şey gelmedi. Bir şey diyeyim mi? John Doe'ya televizyonlu kostüm gelmiş, ben de onu alacağım. Canım istiyor çünkü. Ama seçmeyeceğim. Seçsem mi be ya? Ha, seçeyim ya. Seçem, sıkıntı yok. Oynadık oğlum Nosferatu'da. Ben video dışında kasarım Nosferatu'yu. Sıkıntı değil abi. Ama şimdi katil olmaya da çok çok değil yani. O yüzden kafadan çıkar. Evet, başlıyor. Legacy kostümü seçmiş. Legacy Miller Stoneford. Böyle zombili bir kostüm aldım. Garip gözüküyor. Aslında yeni almadım da ilk defa test ediyorum. Görmedim. Şimdi oynayalım abi. Makinamızı yapalım. Katil John Doe'ydu. Şimdi hızlıca yapalım. Bitti. Makinamız bitti abi. Oo, paşa merkezde makine yapıyor ya. Şuraya ritüelimizi kuralım. Tamamdır. Buradan devam ediyorum. Şimdi John Doe'ya saldırı yapacağım. Tabi elin ping yüksek olmazsa. Oğlum ben hep işkence çeken oluyorum. Birazcık da ben işkence çektiririm abi. Nefret ediyorum zaten Two Time'dan da. Birazcık da ben yapayım abi. Yani bıktım. Gerçekten bıktım ya. Abi bana o kadar çok işkence uğradılar ki. İşkence ettiler ki. Şu karakterden soğudum ben. Two Time kaldırırsa üzülmeyeceğim ya. O kadar diyorum ha.
Oo, 44 level oldum ama ben fena dayak yiyeceğim gibi gözüküyor. Tamam, daha bir süre görünmezim. Beynim gözüküyor yalnız. Beyinsiz değilim arkadaşlar, kanıtı. Beynim var. Ama biraz şık şak gibi gözüküyor. İçi boş olabilir de. Sıkıntı yok. Aha, buradan makinamızı yapalım. Öldüm. Tek yedim. Ve ben bir şey fark ettim mi? Two Time'ın toksik karakter olduğundan dolayı bunun zehirinden yani etkilenmemek için karakter seçiyorum. Yani abi Two Time oynanmıyor ya. Gerçekten zehirinden etkilenmek istemiyorum. Hiç sevmiyorum yani. Oynamayayım, onun yerine Shadow Sky oynayayım yani. Two Time'ı ne yapacağım oğlum ben? Bana ne Two Time'dan? Oynamam ya. Sevmiyorum ben Two Time'ı. Katilimiz gene Guest 660 oldu. Oğlum millet niye bu kadar seviyor lan Guest 666'yı anlamadım. Ben Noli meşhur diye biliyordum. Guest 666 meşhurmuş. Oo, orada bir Guest 666 gördüm. Ona sağ... AFK mı? Şaka yapıyorsun. Al işte. AFK sandım adamı. Ya bu niye yemedi? Haksızlık var hocam. Kıyamam ya, kıyamam. Hiç sırası mıydı şimdi ya? Ne yap? <gasps> Ne zaman kanlama efekt? Abi, abi lütfen yardım et. Rica ederim abi. Fena kanattı beni ya. Benim kanama efektim geçmiştir diye düştüm. Değil mi? Gidiyor yavaş yavaş. Oy!
Şuraya hemen saklanayım. Bir zehirim geçsin abi, tavuğumu da yiyeyim. Ya şu tavuğu yemek için. Hoş. Hızlıca yiyeyim abi, tamam. Zaten zehir geçiyor bir yandan da can dolurken. Fena can doldur ya bu tavuk da, seviyorum. Oğlum daha yeni zehir geçmişti. Daha yeni geçmişti. Ama sen bana tam bir gelme. Aa, kazandık. Oley! Neyse evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Hadi bay bay.